Merhaba arkadaşlar. Bugün Efe bebek olacak.
Merhaba çocuklar. Efe dolapta bebeklik emziğini bulmuş.
Ama
Aa, Efe bebek olmaya karar vermiş.
ama bir de mor var, bir de sarı var diyeyim.
Özlemiş misin çok emziğini? Ama emzik emmek hiç doğru bir şey değil. Bu gece bunu yok edeceğiz, değil mi? Kaldıracağız.
Evet.
Daha emmek yok çünkü sabahtan beri Efe emzik emiyor.
Çünkü ben bebek oldum arkadaşlar.
Evet. Ol bakalım bebek. Nasıl bebek oldun?
O zaman ilk süt içirelim sana.
Bebe, bebek ağlıyor, acıkmış. Ağla bebek, acıkmışsın.
Ağla bebek. Ağla. Öyle değil. Bak. Ha, öyle değil. Ses çıkar, ses çıkar.
Ses. Ay acıkmış bebek. Hmm, sütünü içsin. Ağla ağla birazcık daha ağla. <laughs> Gaz mı çıkardın?
Gel gel gözünü çıkaracağım.
<laughs> Ya ablan çıkarsın gazını.
Gel gel gel. <laughs>
<laughs> Büyük bebek. <laughs> Dana bebek. Yavaş. Evet, gazını çıkar Efe. <laughs>
Gel. Ga.
Ayakta salla ablası. Uykusu gelmiş bebeğin.
Evet.
Bebek ağlasın, uyumak istemesin.
Hadi gel. Gel. Gel bebek. Uyumak zorundasın. Hayır.
<laughs>
Gel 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 gel. Dan dan yapacağız.
Hadi e e e e e e.
Eee ee, Efe bak emziğin düşüyormuş, sen hep ağlıyormuşsun. Böyle pü yap. Öyle değil.
<laughs> Bırakmıyor ki emziği gerçekten.
Tü yap.
<laughs> Aa, Efe'nin emziğine ne olmuş? Al emziğini ağzından.
Emziği.
Al emziğini. Yeter, çok emdin. Ağla.
Evet.
<laughs> Tamam, ver ablası. Hadi uyu o zaman. Hadi ee, ee, ee.
Arkadaşlar galiba çok böyle yaptı çünkü.
Gerçekten uyuyormuş şimdi de. E, e, e. Hadi piş piş yap Efe.
Gözüm.
Piş, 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 piş. Şimdi bebek uyansın mı? Uyansın. Uyumuş. Uyanmış. Ah, ne yapıyormuş bebek? Bebek ne yapıyormuş? Acıkmış mı? Süt içecek mi?
Acıktın mı?
Emekliyor mu bebek? Emeklesin mi bakalım nasıl emekliyormuş bebek?
Emekli bakalım.
Bebek daha yürüme bilmiyormuş. Nasıl emekliyormuş? Tay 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 yap yürüyebilirsen.
Tay tay tay.
<laughs>
Gel tay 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 yapalım.
Ay, ay yürüyemiyor bebek. Ay.
Ha.
Bebek yürüyemiyor yavaş.
Aa, düştü.
Bebek yürüyemiyor.
Acıkmış mı bebek acaba? Acıkmış mı? Acıkmış, acıkmış. Gel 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 gel. Gel.
Yerde yapsın üstünü.
İç bakalım, otur. Ay yat işte.
Otursun mu? Yatsın. İç bakalım üstünü.
Emziği ver bana. Oo arkadaşlar.
Çabuk içtin.
Biraz daha iştahı var.
Şimdi uyusun bebek. Kendi kendine uyusun. Memesini şey yap. Kapat gözlerini. Ayakta sallamadan uyusun ama. Bakalım kendi kendine uyuyabiliyor mu bebek? Hadi ee, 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 ee.
Yatayım.
Uyumuş mu bebek?
Ay.
Uyumamış mı?
Uyumamış bence. Çıkar bakayım emziğini.
Efe büyürse artık emziği bırakacak. Daha fazla emmeyecek, değil mi?
Daha çok büyüyeceğim.
Bak büyüdü şu an mesela.
<sighs> Efe büyüdü mü?
Evet.
Büyümedi mi? Hadi emziği çıkaralım artık.
Arka.
Ama sana hiç ağzına emzik yakışmıyor. Sen artık büyüdün, bebek değilsin.
Yakışıyor. Yakışıyor.
Bebek değilsin sen artık.
Yakışıyor.
Ben yakışıyormuş.
Aa.
Bana bak bakalım.
Arkadaşların çok şaşıracak. Efe, bana bakar mısın?
Okuldan seni izleyenler varsa
Okulda emziğe mi okulda şey emzikle mi gideceksin? Nasıl gideceksin? Emziksiz gideceksin.
böyle.
Akşam dönünce yok emzik. Emzik kuşlar alacak götürecek.
Neden?
He?
Neden?
E çünkü sen artık büyüdün. Başka bir bebeğe veririz o emziği, olur mu?
Anne ben de kalacağım.
Ne yapacaksın, kalsın ama emiyorsun, olmaz ki.
Bana ne bana kalacağım.
Sen çok küçükken emziği bıraktın. Yeniden emziğe mi başladık biz? Ne oldu şimdi?
Yıllar yıllar geçti. Aylar seneler geçti arkadaşlar. iki bin
Daha çok şekerim.
Ne çekersin? Video mu?
iki bin arkadaşlar çocuk iki bin yirmi sallıyorum şu an.
Tamam.
iki bin yirmide bıraktı emziği. iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi dört dört sene mi geçti? dört sene geçti ya.
Sen bebektin, çok emmemiştin emziğini. Ağlıyor İnga. Acıktı mı?
Gel gel.
Uyku mu geldi bebek?
Gazı mı var acaba?
Hangisi? Gazı mı var? Uykusu gelmiş.
Uyku gel gel.
Hadi ee, ee yapacağız ablası.
Kendim.
Kendi yatacakmış sallanmadan.
Ee,
Tamam.
Efe ama uyurken şey emzik çıkar. Değil mi? Çıkar mı?
Uyuduk, uykuya dalınca emzik çıkar ağzından. Tabii düşer. Tamam.
Düşer. Bebek.
<laughs> Bu tarafa dön arkadaşlar yüzünü görsün.
Ama düşecek o. Bu tarafa bu tarafa. Dur biraz aşağı çekelim.
Yüzünü bu tarafa dön. Heh. Ee, ee, ee. Şş, şş.
Ya ya.
Ne çabuk uyandı.
Daha uyumadık. Uyu uyu hadi. Biz aynı döngü mü yaşayacağız?
Herhalde öyle olacak. Efe bu tarafa bak. Aa, yaramazlık yapıyor bebek.
Hayır.
Bebek yaramazlık yapıyor.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Bebek, aa bebek çıldırdı. Dur bırak bırak.
Hayır. Bak emziği alırım.
Bebek çıldırdı bebek.
Hmm.
Ne yapıyorsun Efe?
<laughs> E bebek yürüyemez ama. Nasıl yürüyor bu?
Emeklemesi lazım.
Emziği çıkaralım mı? Bak ağzına yani yoruldu.
Ah. Bebek yaramazlık yapmaktan çok yorulmuş.
Uyuyacak artık.
Uyuyacakmış. Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyoruz. İyi geceler diyoruz. Artık bebek yok, değil mi? Daha ne çekeceğiz? Yeter ama çok emdin.
Çok daha çok uyudu arkadaşlar.
Tamam son hadi.
Gel buraya bakalım. Gel. Sallayacağım seni. Gel buraya. Küserim. Hı, küstüm.
Emekliyor bebek.
Hayır.
Aa bebek konuştu.
Aa!
Hayır.
Kendi yatacakmış.
Ama süt içtim mi? Hayır, çıkar bakayım hangisi.
Bunu içeceğim.
Nerede içeceğim?
Evet, bu.
Ters.
<laughs>
Kaldım anamla. Nana.
Nga mı yapıyorsun? <laughs>
Sütü sevmedi galiba. Ye içme istersen aç bak.
Çikolata da.
Çikolata. Tamam hemen çikolata.
Bebek konuşuyor.
Evet, o zaman emziğe gerek yok.
Çikolata.
Daha çikolata işte.
İşte.
Ne var ya, ağzından çıkarması bir oldu.
Tamam. <laughs> Hadi uyu şimdi. Gaz mı çıkarıyorsun? O nasıl gaz çıkar?
Ne oluyor öyle acaba? Kusuyor musun?
<laughs> Kusacak şimdi.
<laughs> Kalk kalk demeden kusacaksın hadi.
<laughs> Hı, gene aldı emziği.
Alacaktım elimden.
Çocuklar siz sakın emzik emmeyin, tamam mı? Emzik hiç güzel bir şey değil.
Emziği zaten küçükken emdiniz. Yeter bu kadar konuşamazsınız.
Evet, küçükken de emmeye gerek yok. Dişlere de zararlı. Akıllı çocuklar emzik emmezler.
Ama küçükken biz niye emiyorduk?
Onu kaldı boyayacaktık.
Boyayacağız. Şimdi arkadaşlar görüşürüz de hazırlayalım.
Anne, anne biz niye küçükken emzik emiyorduk o zaman?
Bilmem. <laughs>
Son son.
Yeter hadi.
Yine son.
Ne yapıyorsun?
Yine son. Yine son.
<laughs> Tamam. <laughs> Bebek ağlıyor.
Kendim
Acıktı mı bebek?
ya daha yeni yedi ya.
Sürekli yiyor bu bebek.
Ama böyle lo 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 lo.
Tüy mü geldi?
Bak emzikten ay.
Gel bakayım.
Atayım mı?
At.
Emzikten Efe.
Evet.
Küçükken de. Hadi gel. Hadi görüşürüz diyelim artık.
Efe şaşırdı. Efe şımardı. Bu nasıl bebek ya?
Bebek yürüyor ya.
Koşuyor, zıplıyor. Bebek bebeklikten çıktı.
Canavar oldu.
Ne oldu?
Yoruldu mu? Ne oldu? Kızıyor. Kime kızdı o?
Efe buraya bak.
<laughs>
Arkadaşlara bak.
Bak. Bak bakayım.
Arkadaşlar Efe çıldırdı. Ben videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.